Geçenlerde de ben ısrarla hatırlatmak istemiştim ama unutmuştum. Bir ilim talebesi ders okuduktan sonra neler yapmalıdır? Hatta ben şöyle diyeyim, bu El Edebül Mufrad olsun, Risale Ebu Davud beraber okumakta olduğumuz hocalarımız ve dostlarımız özellikle kitabı biz dersi bitirdikten sonra dersin daha iyi yapılması, daha iyi yapılabilmesi ve dersi bitirdikten sonra o dersin daha güzel bir şekilde ibarelerini çözmek, manasını çözmek, Resul-i Ekrem'in muradı, gayesi ve sebebi vurutları, şerhleri inceleme anlamında babından ben bir öneride bulunacaktım. Ancak o gün unutmuştum. Yani ısrarla dersin başında da söylemek istiyordum ama ne yazık ki şeytan bize unutturdu. Hamdolsun bugün inşallahü teala derse başlamadan önce o gün söylemek istediğimiz konuyu biraz daha genişleterek böyle dört bab, dört madde altında inşallahü teala sizlere aktaracağız. Şimdi kıymetli hocalarım, biz bir dersi okuduğumuz zaman, bir kitabı okuduğumuz zaman, bir hocanın celsesinden kalktığımız zaman biz o kitabı, o dersi, o meseleyi daha iyi yapabilme adına neler yapmalıyız? Ne yapsak daha iyi yaparız? Bu minvalde, bu çerçevede Allah'ın izniyle, Allah'ın izni, bereketi ve inayetiyle biz bu noktada dört özellikle öneride bulunacağız. Biz bunları sahabe-i kiramlarda görüyoruz. Suffa'yı, Peygamber'in Suffa medresesinde görüyoruz. Nizam-ül Mülk medreselerinde görüyoruz. Osmanlı medreselerinde görüyoruz. Biz Doğu klasik medreselerinde görüyoruz. Ve keza bugün bu çizgiyi takip etmekte olan mesela Moritanya'dan tutun, Mısır'dan tutun, Yemen'den tutun birçok medrese bugün bunu hala sürdürmektedirler. Özellikle bir ilim talebesi dersten sonra ne yapmalıdır? Biz de o medreselerden özellikle bazı şeyleri derleyerek dört maddeye sığdırıp Allah'ın izniyle sizlere aktaracağız. Bir ilim talebesi dersten sonra ne yaparak o dersi daha iyi zihninde canlı tutabilir? Mahiyetinde inşallahü teala aktaralım. Yani okunan dersten sonra yapılması gereken dört şey. Bir, hocadan aldığı gibi üzerinden geçmeli. Yani bir ilim talebesi bir hocanın rahlesinden, bir hocanın celsesinden, bir hocanın dersinden müteakiben O dersin üzerinden kesinlikle geçmelidir. Neden diyeceksiniz? Daha hocanın anlattıkları kafasında, düşüncesinde taze iken, sımsıcak iken o soğumadan, yani kendisi o düşüncede kalan o birikimleri unutmadan hemen hocanın dersinden sonra üzerinde geçip onu zihinde efendim kalabilmesi için mücadele etmelidir. Kıymetli hocalarım, değerli ilim erbabı. Bu olmazsa olmazlardan bir tanesidir. Eğer biz dersi geç bitiriyor ya da siz kendinizi yorgun hissediyorsanız kesinlikle sabah ilk işimiz ilk fırsatta bu dersin üzerinden geçmek olsun. Ve ikinci maddemiz, dersten sonra dört kez dersine müracaat etmelidir. Bizim genel anlamda tecrübe kazanmış hocalarımıza başvurulduğu zaman bunu onlar da dile getirecektir. Yani bir ilim talebesi bir hocadan eğer ders alıyorsa kesinlikle dersin üzerinden dört kez geçmelidir. Dört kez dersin üzerinden geçen bir ilim talebesi buraya yerleştikten sonra unutması muhaldir derler bizim hocalarımız. Hamdolsun bizim bir seydamız vardı. Allah Celle Celaluhu rahmet eylesin. Müteveffa oldular. Zaman zaman bize derdi, evlatlarım, biz seleflerimizden öğrendik ve bugünkü nesle aktarmak istiyoruz. Dört kez dersin üzerinden geçen bir talabe eğer dersi unutursa gelsin hesabını bize sorsun. Çünkü biz de diyordu seydalarımızdan işittik, seydalarımız da seydalarından işittiler. Bunun hikmeti ne olsa gerek derseniz Hazreti Enes Efendimiz ifade ediyor. Kana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yu'idul kelame, yu'idul hadise selasen litu'qala anh. Allah Resulü önemli bir şeyi üç kez tekrar ederdi ki orada zihinde daha iyi anlaşılsın, daha iyi akledilsin diye İmam-ı Tirmizi rahimehullahu teala kitabında efendim aktarıyorlar. Keza buna benzer İmam Buhari rahimehullahu teala da bizlere arz ediyorlar. Üçüncü madde, dersin zihinde dinç kalabilmesi için müzakere, yani biz buna ortak arkadaş diyoruz, müzakere etmelidir. Ebu Hanife rahimehullahu teala öğrencileriyle ders okuduktan sonra öğrencilerine şunu derdi. Evlatlarım, evlatlarım, camiye gidin, fıkıh dersini verirdi. Fıkhın zihinde iyi kalabilmesi adına derdi, gidin camide 4-5 grup oluşturun ve okuduğunuz dersi kendi aranızda, mabeyninizde müzakere ediniz.
Öyle bir müzakere edin ki sizin zihninizde tam otursun ve canlı kalsın. Hatta Sufyan İbni Uyeyne, İmam Şafii'nin rahimehullahu teala'nın hocasıdır. Bir gün Kufe camisine gelir, Ebu Hanife'nin talebelerinin müzakere ettiği camiye ve orada müzakere yapılırken sesleri yükselir. Bu durumu gören Sufyan İbni Uyeyne Allah'ın mabedinde, Allah'ın mescidinde bu yapılır mı diye tepki gösterir. Bunu işiten Ebu Hanife rahimehullahu teala Sufyan İbni Uyeyne uyarıp ona şöyle dedi. Bırak onları. Asıl zikir budur. Bırak ilim talebeleri kendi arasında yüksek sesle konuşsunlar. İlmi müzakere etsinler. Asıl zikir budur. Hazreti Ahmed İbni Hanbel'in Allahu Alem Zühd kitabında geçiyor olmalıdır. İlim talebesinin zikri ilmi tahsil etmesidir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın yüce sahabelerinden en iyi fıkhı bilen Muaz İbn Cebel diyor. Zat-ı aliyeler diyor. Müzakeratul ilmi et-tesbihu. Diyor ki ilmin müzakeresi zikrin ta kendisidir. Tesbihin ta kendisidir. Yani Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber'den farksızdır. Yani şöyle diyeyim. Ebu Said el-Hudri zaman zaman Nebevi Mescidine gelirdi. Ebu Said el-Hudri ve derdi ki Tezâkeru hâzel hadis. Allah Resulü Aleyhissalatu vesselam'ın hadislerini müzakere ediniz. Fe inne müzâkeretel hadis tuheyyicul hadis. Hadis müzakeresi hadisi getirtir. Yani bir ilmin müzakeresi bir göğsü daha iyi ilme, bir göğsü, bir benliği daha iyi ilme ısındırır diye kendileri aktarıyorlar. Yani bir insan bir dersi müzakere ettiği zaman ilme vurulduğunu, ilme tutulduğunu ve yavaş yavaş ilmi sevdiğini o anda fark edecektir. Çünkü müzakere ortak arkadaş, yani biz dediğimiz 3-4 kişi bir araya geliyor. İnsan orada bir şey ifade edebiliyorsa orada ilmi seviyor. Yani insan özellikle orada başarısını da eğer orada gösterebiliyorsa Allah Teala o muhabbeti onun gönlüne yerleştiriyor. Hazreti Abdullah İbni Abbas El-Cami'us Sagir'de buyuruyorlar. Diyor ki müzakeratul ilmi saaten hayrun min ihyai leyletin. Yani bir saat ilmi müzakere etmek, bir dem ilmi müzakere etmek geceleyin ibadet ile geçirmekten daha hayırlıdır diye ifade ederler. Abdullah İbn Mesud diyor bu diyor ilmin iflası unutkanlıktır. Yani bir insan unutmaması için kesinlikle müzakere etmelidir kıymetli hocalarım. Sahabe-i kiram anlatıyor. Kunna nekunu inden nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem fenesma'u minhu'l hadis fe izâ kumna tezâkerna fîmâ beynena hatta nahfazah.
Biz Resul-i Ekrem Aleyhissalatu Vesselam'ın celsesinde ondan hadis-i şerifler işitirdik. Allah Resulü kalkıp gittiği zaman biz de kendi aramızda o ilmi müzakere eder, ta ki zihnimizde onu ezberleyene dek, ta ki onu yerleştirene dek. Ebu Hureyre diyor, ben eve gittikten sonra da cezze'tul leyle selâsete ecza. Ben gecemi üçe bölerdim. Sulusa usalli ve sulusa enam ve sulusa ezkuru fil hadis. Üçte birinde yatar, üçte birinde ibadet eder ve üçte birinde diyor ben ilmimin üzerinden geçer, müzakere eder, kendi kendime onu efendim anlatırdım. Bizim hocamız derdi, eğer siz ilminizi anlatabileceğiniz bir insan göremiyorsanız bir duvara yönelin, o duvarı bir insan şekli şemasına efendim hayalen, tahayyülen, temessülen yerleştirin ve ona ilminizi anlatın. Zaten İbn-i Şihab Zühri diyor ki, ilmimi unutmamamın nedenlerinden bir tanesi çöllerdeyken taşları üst üste bırakır, bir insan şeklini ondan oluşturur. Böylece ilmimi ona arz eder. Böylece kendimce müzakereyi eda ediyormuşum gibi anlatırdım. Yani bir insan özellikle bunu efendim zihninde tutmalıdır. Eğer evinizde eşiniz var ise eşinize anlatarak hem onlar istifade etmiş olur hem çocuklar istifade etmiş olur. Eğer onlar yok ise annenize anlatın. Eğer o da yoksa, hiç kimse yoksa bir odaya girin. Sanki karşınızda bir kitle var ve böylece onlara efendim hitap edin. Hem ifadeniz gelişmiş olur hem de tercüme ederken sesli bir şekilde söylüyorsanız bu noktada efendim muazzam bir gelişim kat edeceğinizin teminatını ben veriyorum biiznillahü teala. Dördüncü maddemiz kıymetli dostlarım, dersi ile ilgili geniş çapta farklı eserlerden araştırma. Yani bir dersi hocanın celsesinden kalktıktan sonra nahivle ilgili eğer siz çıkmış talik ya da eğer siz çıkıyor temyiz ya da hal ile ilgili ise fıkıhtan ya hadisten çıkıyorsunuz el-edebul mufrad ya da siz diyelim ki başka bir ders okuyorsunuz, sosyoloji, biyoloji fark etmez. Eğer siz o dersten çıktıktan sonra hocanın vermiş olduğu dersle yetiniyorsanız gelişemezsiniz. Biz buna robot eğitimi diyoruz. Hatta William diyor ki üniversiteler robot yetiştirmekten başka hiçbir işe yaramazlar. Aslında üniversitelerde büyük yetenekler var. Büyük cevherler var. Haşa onlardan, ama genel üniversitenin sistemi bunun üzerinde kuruludur. Bir hoca gelir sınıfta anlatır, suç hocada değil, öğrencilerde. Öğrencilerde bir suçu aradığımız zaman sistemde görüyoruz. Hoca gelir dersi anlatır 100 tane insana ya da 50 tane insana. O insanlar dersi dinledikten sonra kitabı kapatırlar. Yarın yeni bir derse başlarlar. Dikkat edin, ne üzerinde geçme var, ne bir müzakere var, ne de bir araştırma var. Bir insan dersi okuduktan sonra O derste yetinmemeli. O günkü konu nahivde hal ya da temyiz ise 4-5 kitaptan geniş çapta araştırın. Böylece hocanın vermiş olduğu bilgilerden daha fazla bilgi edinmiş olursunuz. Ama siz bir hocadan ders almadan gidip araştırırsanız bu size zarar verir. Çünkü o hocanın dersinden siz iyice anlıyor, sonra gidip araştırsanız o konu üzere efendim konular bütünleştirmiş olacaksınız. Allah'ın izniyle bu şekilde yaparsanız biiznillahü teala muvaffak olacağınızı efendim teminatını veriyorum. Biiznillahü teala ciddi anlamda istifade edeceğinizi.